Ben bakarım.
İyi günler. Ahmet Taşer burada mı oturuyor?
Evet.
Telgraf. Çok mersi. İyi günler.
Sana. Önemli bir şey mi?
Hayır, hayır.
Nereye gidiyorsun?
Berrin'le buluşacağım. Akşam geç gelirim, merak etme. Panel var ya, onun için.
Komünistlerin devlete karşı faaliyetleri gittikçe yaygınlaşıyor. Bizim de üniversite gençliğini bir araya getirecek, onlara nazari ve fiili yeni ufuklar açacak bir neşriyata ihtiyacımız var. Yeni bir siyasi mecmua çıkarmanın zamanı geldiği kanaatindeyim. Sen bu mecmuanın editörü olacaksın.
Ben mi? İyi de baba, <laughs> yani benim bu konuda bir tecrübem yok ki.
İyi ya. Tecrübe sahibi olmak için en münasip zaman.
Bence de. Bence de çok münasip bir zaman. Böylelikle Hakan kardeşimizin fikriyatındaki ve davranışlarındaki tutarlılığı ve kararlılığı herkes görmüş olur.
Ne güzel bir yer burası. Aa, şu çiçeklere bak. Güzeller.
Hem de kış günü.
Bunlar çuha çiçekleri. Kışın açarlar. En olmadık yerde, en olmadık zamanda. Zor şartların insanları gibi. Bir şey mi oldu?
Yok canım.
Pek düşündün.
Bir şey yok. Daldım işte. Bu benden çok sana yakışır.
Yağmur da indirdi ha.
Hem de nasıl?
Sen kötü ıslanmışsın. İçeri geç, arka tarafta havlu falan var. Bir kurulan, hasta olursun böyle.
Hemen gelirim.
Tamam.
Siz rahatınıza bakın. Ben arkadaşınıza bir havlu ayarlayayım.
Teşekkürler.
Yarın saat on dörtte Çağlayan Kahvesi'nde olacağım. Amine Taşer.
Neyin var Berrin? Ne oldu sana? Değiştin.
Yok canım, nereden çıkardın?
Ben bir şey çıkarmadım öyle işte.
Amine'yi görüyor musun?
Yo, görüşmüyoruz.
Kalkalım artık.
Efendim?
Alo, ben e, sağlık merkezinden arıyorum. Karolin Enke ile konuşmak istiyordum.
Ee, kendisi evde değil. Buyurun bana söyleyin.
Hususi bir mesele. Ancak kendisiyle konuşabilirim.
Tamam da ne zaman geleceği belli değil. Siz bana söyleyin. Mühim bir şey mi?
Evet, mühim.
Tamam. Lütfen bana söyler misiniz?
Siz kocası mısınız?
Evet, kocasıyım. Bana söyleyin.
Gebelik testinin sonuçları belli oldu. Gelip raporu alabilir.
Gebelik testi mi? Ee, son, sonucu ne?
Özür dilerim. Ben bu mevzuda size bilgi veremem. İyi günler.
Oh. İyi iş, sende muhteşem rol kalabilir var. Mükemmel.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sen hep düşünüyor Osman. Sen hep düşünüyor Cemile. Bizi hiç düşünmüyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun.